Efendim, esnek çalışma saatlerine uyabilir misiniz?
Ne kadar esnek mesela? Kaçta çıkıyorsunuz?
5'te.
Normal mesai saati güzel.
Hayır, gece 4'ten sonraki 5.
Anlamadım efendim. Nasıl yani?
Anlamayacak bir şey yok canım. Sabah 6'dan önceki gece 5.
Yani gece 5'te işten çıkıp sabah 9'da tekrardan işbaşı mı yapacağız?
Hayır canım, o kadar da gaddar değiliz yani.
İyi iyi.
9.30'a kadar sarkabilirsiniz.
Ama yani Tolga Bey nasıl olacak öyle?
Aa, olur mu öyle şey? Biz çalışanlarımıza hiç kötü davranır mıyız?
Teşekkürler efendim.
Yarım saat alarm erteleme hakkı veriyoruz. 5 dakika 10 dakika artık o size kalmış bir şey.
Tamam Tolga Bey anladım da nasıl yetişeceğiz işe? Oo, bir saat ölüyoruz böyle.
Osman Beyciğim, biz çalışanlarımıza iş yerine çok yakın ev tutuyoruz.
Ha güzel. Kirasını falan siz ödüyorsunuz öyle mi? Peki nerede bu ev?
İşte burada.
Nasıl yani? Ev dediğiniz bu mu ya?
Evet, çok güzel değil mi? Hem de çok rahat.
Çok rahat. Öyle mi?
Biz çalışanlarımızı evi gibi hissetsin istiyoruz. Bakın hoppa.
Hoppa ya.
Yattığın yerden maaş alacaksın vallahi, ne güzel. E hadi sen de gel.
Ama Tolga Bey ilk görüşmede yatağa atmalar falan filan hiç hoş değil. Hızlı oldu sanki.
Bence siz iş beğenmiyorsunuz.
Yok yok beğeniyorum.
Beğenmiyorsunuz. İkidir şakayla karışık geçiriyorsunuz bana lafı.
Aa olur mu öyle şey efendim? Beğenmez olur muyum hiç?
Gel gel, korkma, çekinme. Gel gel.
Korkmak değil Tolga Bey. Hiç korkar mıyım?
Kabul ediyor musunuz işi Osman Bey?
Ettim gitti.
Hayırlı olsun.
DJ Numan Karaca Live.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?